Merhabalar, bir kitap bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz da seçmiş olduğum Lizzie McGuire. E, bu özellikle diziden e, kitap yapıldı. E, bulabiliyorsanız dizisini mutlaka görün. E, kitabı bulursanız alın. E, özellikle gençlere hediye alabileceğiniz bir e, kitaptan bahsediyorum. Gençleri anlayabilmek için bunu ben okurken gençlerin işte e, ergenlerin o durumlarını işte e, daha fazla bahsediyor. E, özellikle gençlere hitap eden bir e, şeyden bahsediyoruz. Ama filmini e, iki bin, iki bin üç yapımı e, Hilary Duff'ın oynadığı filmi e, bul-, rahatça bulabilirsiniz. E, Filmin Türkçe adı İtalya'da Aşk, iki bin üç yapımı. Diziyi e, gördüysem de hatırlamıyorum. Görmedim diye hatırlıyorum Lizzie McGuire'in dizisini. E, yani e, biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Önce dizi yapıldı. Sonra film yapıldı. Sonrasında bu kitabı yazdılar. Yani gençlerin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Ee, güzel bir e, özellikle film e, çok güzel yapıldı. Ama kitaptaki karakter ile filmdeki karakterin yaşları sanki biraz daha e, farklı gibi geldi bana. Yani kitabın adı Lizzie McGuire. Eyvah Aşık Oluyorum. Yazarın adı Terry Minsky ve Kiki Thorpe. Yayın evi Doğan Egmont Çocuk Yayın Evi. Aldığı puan üç. Hilary Duff'ın e, Kelly diye bir filmi daha var. E, kitabı okursanız şayet Ee, kitapta Kelly diye bir öğretmenin olduğunu göreceksiniz. Bu da e, bu arada Hilary Duff'ın diğer filmleri de çok eğlenceli. E, görebilirsiniz. E, müzikle sesini duyur gibi bir şey daha vardı. E, filmi daha vardı. Genelde eğlenceli şeyler, kitaplardan ziyade, yani bu kitaptan ziyade filmleri daha eğlenceli. Ee, sanki bu kitabı biraz zorunlu yapıldı gibi geldi bana. İşte zorlama basıldı gibi bir durum gördüm. Ee, yani mutlaka bahsettiğim filmi görün. Hilary Duff'ın diğer filmlerini de görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.